Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız? Dünden daha iyi olmaya niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Dün geçti, bugün ve yarınlara bakalım değil mi? Evet, totemleri unutmuyoruz. Videoya denk geldiğimiz saatler ya da aklımızdaki kişinin baş harfi ya da arkadaşlar ilişkiye dair kişiyle ilgili ne olsun istiyorsanız yorumlarda görelim onları, olur mu? Onlar sizin totemlerinizi oluşturuyor. Yani niyetleriniz arkadaşlar. Evet, şimdi aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye bir bakacağız. Ama daha sonrasında arkadaşlar duygularına bakacağız, sizinle ilgili düşüncelerine bakacağız. Bakalım enerjilerde bir değişiklik var mı? Daha sonrasında duruma göre bakalım adım atmayı düşünüyor mu, adım atacak mı? Fikirlerinde küs ayrı dargınların barışması olarak alabiliriz. Birlikteyseniz de fikirsel ayrılığın düzeleceği anlamında bir adım atacak mı olarak alacağız. Daha sonrasında da bir olası gelecek yaparız arkadaşlarım. Evet, an itibariyle aklımızdaki kişinin önce hayatında ne oluyor, gündeminde ne var, bildiğiniz ya da bilmediğiniz durumları arkadaşlar okuyalım, olur mu? Kolektif bir okumadır, bireysel bir okuma değil arkadaşlarım. Evet, an itibariyle aklımızdaki kişi hayatını değiştirmek ve yön vermek istiyor. Şu an için bunu söyleyebiliriz. Ama dördüncü çakra, kalp çakrasında bir tıkanıklık var arkadaşlar. Bu da sabredip bazı şeyleri düzeltmekle alakalı bir içsel bir dönüşüm içerisinde olup bazı kararlar vereceğini söyledi. Değiştirmek benim aslında çok yapmam gereken bir durum diyor. Çünkü ben aynada baktığım kendimi de beğenmiyorum dedi. Burası da detaydı arkadaşlar. Şu an hayatına dair mevzularda bir bolluk, bereket istiyor fakat elim kolum bağlı dedi arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin kendiyle ilgili bir sorunu var. Şöyle alabiliriz bunu. Biliyorsunuz çakralar vücudumuzda 7 tanedir arkadaşlar. Ve araştırın isterseniz bunu. Daha önceki videolarda söylemiştim. Ve bu 7 çakradan <clears throat> arkadaşlarım şöyle bir şey oluyor. Bir tanesinin eksik ya da bakın fazla çalışması hiç fark etmez. Hayatın bütün yönünü değiştiriyor arkadaşlar. Örneğin buradaki kalp çakrası.
Güven çakrası vardır, kök çakrası dediğimiz. Yani üçüncü çakra vardır. O da işte söylediğimiz gibi kendine güven. İkinci çakralar tensel gibi gibi araştırın onu. Bunlar da vücutta çark etmekten geçiyor. Şu an kalp çakrasında bir sorun var aklınızdaki kişinin. Bununla alakalı kendini de sorguluyor diyebiliriz. Gündem enerjisinde aklınızdaki kişi. Devam edeceğiz gündemine kişinin. Evet bakalım, bazı şeyleri değiştirip dönüştürmek benim elimde demişti. Yapın totemleri, vicdan, hiç mi vicdan sızlamıyor Nermin Hanım diyen danışanlara, abonelerime ve kolektifime gelsin vicdan dedi. Evet, vicdanımla sorguluyorum şu an kendimi ve tekrar yeni bir adım kalbime karşı, yani kalbimle olan sorunumu, duygularımı açamayışımı bir yeniden böyle bir yeni enerjilerle başlayabilir miyim acaba diye düşünüyor. Fakat sabır demişti. Osho da diyor ki evet, önce bir olduğu yerde bazı şeyleri kabul etmesi lazım. Kalbini iyileştirmesi lazım. Ondan sonra bolluğu, bereketi hayatına çekebilir. Yani cennetin kapıları önce kişinin kendi vicdanını bir düzeltmesi gerekiyor. Sıkıntılı olduğu insanlara karşı bir düzelme gerekiyor ve bu adım içinde biraz bir molaya ihtiyacı var dedi. Ve bütünlük diyor. Evet, elim kolum bağlı demişti. Bir beklemeyi anlatıyordu aslında. Bu kişi ayrılan bir parçayı bakın dikecek arkadaşlar. Ama bir yerde bir ayrılık var. Fikirsel ayrılık ya da gerçekten ex partner olarak alabilirsiniz. Şu an kişi bununla alakalı konularda vicdanını sorguluyor. Evet, bazı şeyler yaptım. Düzeltebilir miyim? Bunu da kendimle aslında münakaşasını yapıyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi, ama biraz mola, biraz zaman dedi aslında bize kişi kendi gündeminde. Evet, şimdi arkadaşlar gündemini okuduk. Vicdan dedi. Birçok şu an abonelerim duyar gibiyim. Evet, vicdanı diyorsunuz sızlasın ve şu an için bu konuyla alakalı kendini iyi hissetmediğinden bahsedebiliriz. En azından, değil mi? Peki sizinle ilgili düşüncelerine bir bakalım arkadaşlar. Daha sonra da duygularını okuyacağız. Ve adım atacak mı? Daha sonra olası gelecek yapacağız. Herkes bir odaklanabilir mi? Evet, hadi bakalım, bir odak bekliyorum. Evet, aklınızdaki kişinin <laughs> sizinle ilgili düşüncelerinde. Arkadaşlar şu an müthiş bir açılım yapıyorum. Herkes odaklansın lütfen. Sürekli bir büyük arkanalar var bu açılımda. %100 net bir açılımdır.
Bakın diyor ki düşüncelerinde aşıklar kartı, ben böyle bir şey vaat ettim. Bakın ben böyle bir şey vaat ettim. Aslında vicdan kısmının onu rahatsız eden kısmı bu. Diyor ki evet ben biz olmayı seçtim. Aşık. Bakın burada ama dengesizleştim. Yani dengesizlik yaptım sana karşı. Bundan kaynaklı olarak da şu an kendimi iyi hissetmiyorum. İyi hissetmiyorum. Her anlamda yoksunum. Hayata dair bütün konularda bir yoksunluk ve acı çekiyorum. İçime dönüp baktığım zaman bu durum neden oldu? İşte senden kaynaklı. Yani sana yaptıklarımdan kaynaklı. Hepsini toparlayalım. Vicdan diyor arkadaşlar kişi ve içsel bir dönüşüm içerisindeyken bütünleştirmesi gereken mevzular olduğunu söyledi ve bunu da belki biraz zamana yayıyorum, evet, ama bunu yapabilmem için de böyle sıcacık, böyle daha kendime güvenen, daha ışıklı bir yol arayışı içerisindeyim diyor arkadaşlar kişi. Düşüncelerinde devam edeceğiz. Burada bir vaat eden enerjiden bahsediyor aslında. Vicdansızlık yaptım dedi. Evet, bunu ne zaman anlıyor? 7. çakra, evet, diyor ki bir düşünüyorum bazen arkadaşlar fark etmeden böyle bir meditasyon gibi böyle bir dalarız gideriz fark etmeden. Bir müzikte bir seste gibi diyor ki ben evet biz olmayı seçtim ama böyle bir düşündüğüm zaman anda sana hile yaptığımı farkındayım diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet. Arkandan iş çevirdim. Yalanlar söyledim. Evet, kalbini kırdım. Çünkü benim kalbim zaten biraz sorunlu. Yani kalp çakrasında sorun var demiştik değil mi arkadaşlar? Evet, hile yaptım dedi. Araya bazı şeyler karıştırdım. İşte ben daha eğlenceli, güzel, güzel vakitler geçirmek gerekirken, yani öyle düşünürken aslında senin kalbini kırdığımı fark ettim. Bugün için benim hayatımda da yolunda gitmeyen mevzular var. Böyle bir içime döndüğüm zaman cennetin kapıları bana açılması için bakın yukarıdan aşağıya arkadaşlar neler yapmalıyım? Çünkü bir vicdan muhasebesi var. Diyor ki bir anlaşma yapmalıyım seninle. Yani bir kalp kırıklığını gidermek aslında ya da işte bazı şeyleri düzeltmekle ilgili sizden bir gönül almak durumu olabilir. Çünkü bu insanın biraz korkusu ve kaygısı var arkadaşlar. Ama ne olursa olsun, ne kadar korkum kaygım olsa da, hayatım ne yöne çekilse de diyor ben yine günün sonunda sana geliyorum. Fakat arkadaşlar gerçekten bu kişinin sizinle ilgili konularda korku kaygı çalıştırması önemli. Neden? Şimdi bazı şeyler yapmış arkadaşlar. Bildiğiniz bir kısım var ama bilmediğinizde arkanızdan iş çevirmesi var. Kolektif bir okuma arkadaşlar. Bugünkü kolektifte bu şekilde O benim arkamdan hiç çevirmedi, her şeyi biliyorum da diyebilirsiniz arkadaşlar ama okumaların lütfen kolektif olduğunu unutmayın. Şu an için evet, bugünkü okumada daha çok böyle arkadan iş çevrilen, böyle gizlenen durumlar olmuş. Bundan kaynaklı olarak da zaten bugünkü durumu yaşıyorsunuz her ne yaşanıyorsa. Şimdi burada korkularından bahsediyor. Bir toparlamak, dikmek değil mi? Böyle bir biten, giden, kopardığı şeyleri toplamaktan bahsediyor ama yine de korkulu ve kaygılı bir enerji diye söyleyebiliriz arkadaşlar düşüncelerinde. Devam edeceğiz. Yani ben biz olmayı seçtim ama hile yaptım daha sonrasında diyen bir aklımızdaki kişi. Evet, şu an kendini gerçekten sorguluyor bu konularla alakalı. Hatta diyor ki evet yeniden, bakın yeniden bir şeyler olması için belki de benim bir yolculuk yapmam gerekiyor. Peki ne yolculuğu? Önce bu içime dönüp baktığım zaman mevcut durumda bu hilelerden, yaptığım, söylediğim yalanlardan gibi gibi bir çıkmam lazım. Bir kere bu benimle bütünleşen durumu değiştirmem lazım diyor. Endişelerim de var. Evet, endişelerim de var. Bunu yapabilecek miyim? Diyor. Ama sadece bir böyle bir zaman kolluyor. Her şeyin düzeleceği. Bakın sizin enerjinizin aslında çok yerinde olduğu bir anı kolluyor. Bunu söyleyebilirim. Ve bir böyle bir adım sanki bir hareket edecek gibi ama orada da arkadaşlar bir şey yapacak ve duracak. Örneğin sosyal medya engelini açacak ve duracak. Şu an için düşüncelerinde çok fazla bir hareket eylemini düşüncesel olarak geçiremeyeceğinden bahsetti. Ama sizin eşsiz olduğunuzu düşünüyor. Bunu da söyleyebilirim size. Sen eşsizsin diyor. Çünkü ona kattıklarınız var arkadaşlarım. Neler kattınız? Sevgi, saygı, sadakat değil mi? Evet. Öyle karşı tarafında şu an bu konuyla alakalı düşüncesi bu. Fazla veren bir enerji olarak görüyorsa o nedenle de aslında eşsizsin diyor. Yalan söylememe rağmen arkandan iş çevirmeme rağmen dedi arkadaşlar düşüncelerinde. Ama şu an için hiçbir şeyde net değil diyor. Yani bir şeyler yapmak istiyorum, vicdanım susmuyor. Korkuyorum da, kaygılarım da var. İlahi adalet denen bir şey de var. Güçlü bir değişime ihtiyacım var benim. Güçlü bir değişim de galiba sabırdan ve zamandan geçiyor dedi. Şu an için bu durumla ilgili arkadaşlar kendine şunu söylemiş. Bizim bağlılığımız aslında test ediliyor. Güzel günler olacak ama bu arada birbirimizi test etmiş oluyoruz. Şöyle alabiliriz. Hala onun yanında durup durmayacağınızla alakalı aslında kendine öyle bir motivasyon belirlemiş. Sadece zamanı geldiğinde olumsuzluğu salacağız. Yani bazı şeyleri düzeltmekle alakalı sana sunacağım. Evet bu durum böyle böyle ve Burada geçmişi kapatalım. Bazı konulardan korktum, kaygı çalıştırdım ya da o an öyle olması gerekiyordu. Yalan söyledim, gitmek zorundaydım. Bakın her ne sebepten bu videoya denk gelen arkadaşlarım kolektifte ne sebepten kişinin size karşı işte söz verip tutmadığımı, yalanlar söylediğimi ya da üçüncü kişi varsa araya onları mı koyduğunu gibi gibi kendiniz düşüneceksiniz. O diyor ki bir dönem sonra ben bunu aslında düşüncesel olarak birleştireceğim, toparlayacağım diyor. Evet. Buradaki hile durumu değil mi arkadaşlar? Arkadan iş çevirme durumu gerçekten çok yoğun olarak videoya denk gelen arkadaşlarım kolektifin içerisindeyseniz şayet yaşanmış. Bunu net olarak söyleyebilirim arkadaşlarım. Evet, şimdi kişinin düşünceleri buydu. Bakalım duyguları ne arkadaşlarım? Odaklanabilir miyiz? Evet, aklımızdaki kişinin duyguları, ona seni sorduk değil mi? Bakalım ne diyecek? Evet, omuzuna çok fazla yük eklemiştim aslında ben senin diyor. Evet, omuzunda çok fazla yük ettim bu durum. Ama bugün vicdan konusu benim omuzumda yük. Ve özellikle planı, projesi olduğunu söylüyor düzeltmekle alakalı ama bunun için enerjisi henüz 15 yaşında. Yani yaşsal değildir arkadaşlar enerjisi. Bu durumu sizinle konuşmak, paylaşmak ya da bir adım atmak gibi şu an için planları var ama daha enerji yeni oluşuyor. Çok olgunlaşmış bir enerji değil. Aranızda üçüncü kişi var mı arkadaşlar? Yani bizim üçüncü kişi diyoruz. Üçüncü durumda olur ama daha çok üçüncü kişi gibi araya giren, fark ettiğiniz ya da etmediğiniz bir üçüncü kişiden bahsediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yasak aşk gibi ama şöyle alabilirsiniz. Özellikle yasak aşk olması önemli değil. Yani o şekilde değil. Medeni durumu sizden farklı olmayabilir. İkinizin de durumu aynıdır ama araya bir enerji almış olabilir. Sanki daha çok bu şekilde aşçı gibi araya size yaptığı bu vicdan konusu vardı. Biz demekti. Arkandan iş çevirdim de daha çok bu şekilde aslında diyebilirim size. Devam edeceğim. Evet. Kalben değil mi? Duygularını okuyoruz. Evet, dedi ki bana çok fazla yardım ettin. Evet, her anlamda aslında elimi tuttun. Benim şu an bazı planlarım, programlarım var seninle ilgili kafamda. Ama yine de kararsızım. Çünkü şu an aramızda bir bağlılık var mı bilmiyorum. Sana yaptığıma rağmen. Bakın, sana yaptığıma rağmen bir bağlılık var mı bilmiyorum. Kaygılıyım. Araya üçüncü kişileri koydum. Üçüncü durum diyeceğim ama daha çok üçüncü kişi arkadaşlar. Ama üçüncü durum olarak da alabilirsiniz ve kaygılıyım dedi. Bundan kaynaklı da Aramızda düşmanlık oluşturdum diyor arkadaşlar. Bundan dolayı seni mutsuz ettim, farkındayım. Hatta beşli vakitlerdir arkadaşlar, bu sıkıntıyı çekiyor olabilirsiniz. Nedir beşli vakitler? 5 saat, 5 gün, saatin herhangi bir beşi, 5 hafta gibi alabilirsiniz. Burada aradaki gerçekten üçüncü kişi engeli ya da kişinin ilişkiye dair biz diyememesi de, kaçması da, arkasını dönmesi de, gitmesi de üçüncü durum arkadaşlar. Herkes lütfen durumuna göre alsın. Evet, devam edeceğiz. Burada ne demişti? Dedi ki bakın önemli. Bazen düşünüyorum, bağlılık bu anlamda yine test ediliyor. Yani bunlara rağmen yine bir şeyler olur mu ama kaygılıyım. Kaygılıyım. Ben diyor zaten aramızda bir düşmanlık oluşturdum. Gizlediğim mevzularda bu durum vardı. Evet, açığa çıktı. Bundan kaygılıyım. Onun için bunu yaşıyoruz. Ya da açığa çıkma durumuna karşı şu an bunu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi bundan bahsediyor bize. Evet, devam edelim. Duygularına Osho ne diyecek? Evet, bir başarısızlık oldu. Söz verdim, tutamadım. Kararsızım. Aramızda evet bazı tensel çekimler oldu. Şu an hala bu konuyla ilgili bir çekimimiz var mı? Senden bana bunu merak ediyorum dedi. Ama olması gereken oldu. Nihai bir kaza oldu. Neden? Bu içinde bulunduğunuz hani neden bugün bu sorunu yaşıyorsunuz? Olması gerekiyordu aslında diyor. Yani günün sonunda bu olacaktı. Şu an kaygılıyım ama egomun da yenemiyorum. Yani bir egosal durum da var. Onun için de böyle evet bunu yaptım, şöyle yaptım da diyemiyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim ama bir kısım enerjilere göre de biliyordun ya da bilmeliydin gibi yukarıdan bir konuşma ya da bakış açısı olan bir aklınızdaki kişi olabilir. Ama şu an için aydınlandım diyor. Evet, benden kaynaklı. Tabii kolektifin çoğunluğu böyle arkadaşlar ama bir kısım tabii arkadaşlarda da üçüncü kişi durumları sizde olabilir. Bundan kaynaklı bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Ama kişi şu an bir aydınlanma yaşıyor. Yani neyle alakalı? Bir birleştirmekle alakalı kopan şeyleri. Çünkü mutsuz, bunu söyleyebilirim. Mutsuz. Bildiğiniz birçok şey açığa çıkmış ama arkadaşlar kişiyle alakalı bilmediğiniz de şeyler var henüz. Onlar da açığa çıkıp çıkmamak arasıymış. Ondan dolayı da tedirgin diyebiliriz aklınızdaki kişinin arkadaşlarım duygularına. Evet, devam edelim. Ateşli, evet aslında sizi çok arzuladığı. Şurada zaten bir tensel çekim de Osho desteklemişti. Sizi çok arzuluyor şu an için. Ama gitmeli miyim, gitmemeli miyim? Şu an ne yapabilirim, ne yapmalıyım bunu bilmiyorum. Hedefime ulaşmak istiyorum, evet ama İşte bu aradaki durumu nasıl toparlayabilirim bunu bilmiyorum dedi. Bu şimdi iki teraziye böyle bir koydum. Kim kazanacak bunun sonunda? Sen mi ben mi? Benim söylediklerime ikna olacak mısın ya da beni olduğum gibi kabul edecek misin? Bunu bilmiyorum dedi. Fakat aydınlanma yaşıyor. Yani gerçekten sebeplerini farkında bir enerji. Ama ne yapıp ne yapmayacağıyla alakalı çok henüz belirleyemiyor arkadaşlar henüz yönünü. Dikkat ederseniz okumada şunu söylemiştik. Enerji olarak 15 yaşında birini okuyoruz aslında şu an enerji olarak. Size doğru olan enerjisi bu. Kolektif bir okuma arkadaşlar, devam edeceğiz. Şimdi diyeceğiz ki arkadaşlar düşüncelerini okuduk, duygularını okuduk değil mi? Bakalım adım atacak mı size aslında? Bir onu okuyalım. Daha sonra da olası gelecek diye soracağım arkadaşlar. Hadi bakalım bir odaklanalım. Kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil. O nedenle ilişkinize dair mutlaka bir danışmanlık almalısınız arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi bu videodakileri size gerçekten söylüyor mu? Kolektifin içerisinde misiniz yoksa yolunuz ve yönünüz aslında değişmeli mi? Değil mi? Karşı taraf bir karar verdiyse siz de bir karar vermeli misiniz? Bu sizin iyiliğiniz için arkadaşlar. Almak isterseniz de Shorts videolarında, YouTube açıklamalarda ya da WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Peki adım atacak mı? Adım atmak istiyor mu diyelim. Daha sonra da arkadaşlar olası gelecekte neler olur diye bir soralım. Evet, şu an için haksızlık yaptığının farkındayım dedi. Evet, haksızlık yaptım, kaçtım diyor arkadaşlar. Yani adım atacak mısın dedik. Haksızlık yaptım diyor, kaçtım. Evet, bugün için sana karşı yaşattıklarımın farkındayım. Ama ben hiç iyi zamanlar geçirmiyorum. İlahi adalet arkadaşlar. Bakın yaşattıklarımdan kaynaklı iyi zamanlar geçirmiyorum. Ve bunun için duygusal olarak bir adım atmam gerekiyor. Evet ama seni o kadar kırdım, o kadar incittim, o kadar haksızlık yaptım ki bunu yapabilir miyim şu an bunu bilmiyorum dedi. Çünkü sana öyle bir eylemle gelmeliyim ki bakın bugüne kadar olmayan bir şey olmalı. Yani o kadar gelmeliyim ki sen bana hayır diyemeyebilmen dememen gerekir diyor. Öyle bir planlaması olacak. Şimdi bir adım atacak mısın diyoruz. O da diyor ki evet böyle gelmem lazım. İlginç değil mi? Çünkü o kadar haksızlık yaptım ki o kadar ve o kadar kaçtım ki yalan söyledim. Üçüncü kişiye gittim ya da ilişkinin sorumluluğunu alamadım. Yalanlar söyledim. Her şey arkadaşlar bu videoda sadakat konusu gerçekten çok fazla nüksediyor ilişkinize dair mevzularda. Yani adım atacak mısın bunları yapabilmem için duygusal bir adım atmam gerekiyor. Ama şu an için bunu yapabilecek gücüm yok diyor arkadaşlar. Devam edeceğiz. Fırtına. Evet, aramızda fırtınalar koptu.
O kadar büyük bir haksızlıktı bu aslında. Ve arkadaşlar aranızda ekonomik anlamda da şöyle olabilir mi? Madden destek de vermiş olabilirsiniz. Ya da çok fazla değer vermiş olabilirsiniz. Kişi bunu bile bırakıp kaçmaktan bahsediyor aslında. Şimdi diyor ben bunları yaptım. Ama şu an bir dinlenme halindeyim. Yaptıklarımın farkındayım. Vicdanla başlayıp değil mi açılıma? Vicdanla başlayıp haksızlık yaptım, vaat ettim, yapamadım diyen bir enerji okuyoruz şu an. Bu nedenle biraz sabır enerjisi. Sabırda da aslında o durumla alakalı bir kısıma göre daha böyle samimi gelmeye çalışan bir enerji gibi bir kısma göre. Ve diyor ki bir kafamda kurgulamam lazım. Ruhen bir bazı kararlar vermem lazım. Çünkü aramızda evet bu üçüncü kişilerden kaynaklı olarak kıskançlık oldu ya da üçüncü durumlar, ilgisizlik gibi bir kıskançlık oldu. Evet ama bu konuyla ilgili şunu söyleyebilirim diyor ki duygularında senin beklediğin gibi eyleme geçmek için, yani bir başarı kazanabilmem için benim seninle ilgili konularda biraz şu anlık geride durmam gerekiyor. Çünkü beklentin dolayısıyla sadece tensel ya da işte sadece bir gelip gitmem değil, beklenti bu ilişkide artık ilişkinin biz olması ve bundan kaynaklı olarak da şu an için her ne kadar istesem de istesem de bunu oluşturamıyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edelim bakalım, devam edelim. Evet, konfor alanımdan çıkmam lazım. Alıştığım bir düzen var, bir kalıbım var dedi. Ama çıkacağım. Refah ileride. Zaman diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi harekete geçecek misin de zamanla ve sadece şu an gerçekten birbirimize hala bağlı mıyız diye de kendimi de sorguluyorum ama senin bu anlamdaki duygularını da merak ediyorum dedi. Ve evet ihtiyacım olan bazı cevaplar var. Onları da evrenden bekliyorum dedi ve sadece güvende olmanızı, iki tarafında güvende olmasının bu şekilde olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani şu anki durum içerisinde ikimiz de güvendeyiz. Her ne yaşıyorsanız şu an bu durumu o güven olarak anlatıyor arkadaşlar aslında. Peki adım atacak mısın dedik, bir dünya bahane saydı değil mi? Ben kaçtım, gittim, işte tercihlerimi yaptım, yanlış yaptım gibi senin beklentilerini karşılayacak bir gelişim olmalı. Adım atabilmeliyim. Şu an için çok uygun değilim. Peki olası gelecekte adım atacak mısın diyelim arkadaşlar.
Herkes bir odaklanabilir mi? Olası gelecekte aklınızdaki kişiden beklediğiniz adım gelir mi? Olasılıklarda ne olur arkadaşlar? Adımı sorduk, biraz böyle bir bahanelerde kaldı. Peki olası gelecekte ne olur diye bir soralım. Arkadaşlar olası gelecekte bu kişinin yine duygusal olarak kafası karışır diyor. Karışır. İki arada bir derede kalır. Evet, böyle ufak ufak sanki sizde bir nabızı yoklayabilir. Böyle keyifli vakitler geçirebilmek için en azından. Ama size somut olarak bir şeyler sunmak konusunda yine ikilemlerde kalır diyor arkadaşlar. Olası gelecekte de bu şekilde devam edebilir. Bakalım. Evet, kafası karışacak diyor. Bazı şeyleri konuşmak isteyecek, anlatmak isteyecek. Evet. Fakat kendine güvenemeyecek, çakralarda tıkanıklık var arkadaşlar. Kendine çok fazla güvenemeyecek diyor. İfade etmekte, anlatmakta. Dolayısıyla sadece burada ifadelerinde olası gelecekte gerçekten iyi bir enerji olduğunuzu söyleyecek, böyle bir konuşma olacak ama kişinin somut adım atabilmekle alakalı ya da bu ilişkideki beklentinizi karşılamakla alakalı olası gelecekte biraz zaman diyecek diyor arkadaşlar. Görüyoruz değil mi? Kartların erili dişili yok. Evet, aslında olası gelecekte ne yapacağını düşünüyor ama kendi bile henüz net olarak karar vermemiş diyor arkadaşlar kartlar bize. Devam edelim bakalım olası geleceğe. Cesur olması gerekiyor. Yani ifade etmesi gereken, aramızdaki bu durumlar devam ediyor bir kısma göre arkadaşlar. Kolektifin çoğunluğuna göre aslında oradan sıkıntı var. Bugün ne sorundan bunu yaşıyorsanız, her ne sebepten yarın da bu sebebi yaşayacaksınız. Onun için biraz size bunu ifade etmek de istemeyecek ama bazı kararları kendinin vermesi gerekliliğini farkında. Size karşı olası gelecekte enerjisi ivme kazanacak, 15 yaştan çıkacak aslında, daha yukarıya doğru bir enerjisi olacak ve bu kişi fotoğrafın tamamına bakacak diyor. Yaşattıklarına bakacak, ona kattıklarınıza bakacak, bir de kendine bakacak. Olası gelecekte sadece böyle bir güvene ihtiyacı olacak. Onun için olası gelecekte de sizinle ilgili konuları yine bir kısım arkadaşlar zamana bırakacak diyor kartlar bize. Evet, bakalım şu anki enerjilerinde bu durumla alakalı arkadaşlarım, bakalım şöyle karşılıklı bu durumla alakalı 3 kart onun adını alalım bakalım ne söylüyor. Baskın, evet, arkandan iş çevirdim, yakalandım, basıldım.
Yalan söyledim gibi gibi. Hile yaptım alabiliriz arkadaşlar. Şu an için bu duruma karşı her ne kadar hayır öyle durumlar yoktu bir kısma göre de ve bu yalanları devam ediyor aslında. Ama politik düşünüyor dedi. Şu an için biraz geride durup belki açıklama yapmayıp bir politika diyor, düşünüyor, bununla ilgili mantıklı hareket etmek istiyor. Bir stratejik yol izlemek istiyor dedi. O nedenle biraz hala kaçıyor olabilir bu enerji arkadaşlar. Peki sizin bu durumdaki durumunuzu alalım. Evet, ben yalnızım. Evet, bu yaptıklarından kaynaklı olarak yalnızım. İçime döndüm, bir bakıyorum. Önce bazı şeyleri kendi içimde fark etmem lazım. Ben bir kendimi bilmem lazım bu konuyla alakalı. Ama sürekli bana bunu yapıyorsun ve sürekli de bunu daha önce de deneyimlettin bana ya da bu kişiyle alakalı ya da arkadaşlarım bir önceki ilişkilerinizde de hep deneyimleyip de bu durumda yine bunları yaşamış olabilirsiniz. Arkadaşlar kolektif bir okuma biliyorsunuz. Onun için herkes kendine olan durumuna bir bakacak. Özellikle söylüyorum aralarda hep kolektif diye. Çünkü bugünkü okumada bir sadakat konusu söz konusu. Sadakatsizlik. Yalanlar diyelim. Hemen sadakatsizliği arkadaşlar üçüncü kişi mi var hayatında olarak almayın lütfen. Yalan söylemek sadakatsizlik. Arkanızdan iş çevirmek sadakatsizlik. Örneğin bugün geliyorum ama gelmiyor. Yalan, sadakatsizlik. Onun için herkes söylediğim gibi çok dinlerse kendinden bir şeyler bulacak arkadaşlar bu videoda. Söylediğim gibi kolektif bir okuma, gerçekten aklınızdaki kişinin böyle üçüncü durumları var mı? Bunları öğrenmeniz için hayatınızın yönünü ve ilişkinizin bir karar vermeniz için en azından bekleyip beklememekle alakalı danışmanlıklar önemlidir. Evet, ne diyelim, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.